Efendim, Kapadokya'da sıcak hava balonu ile bir otomobil çarpıştı. Kulağa inanılmaz geliyor ama bu ilginç kaza saniye saniye görüntülendi. Sıcak hava balonu rüzgar nedeniyle inişini gerçekleştiremeyip yeniden havalanmak isterken park halindeki otomobile çarptı. Neyse ki bu kazada yaralanan ya da ölen olmadı.
Kapadokya'da sıcak hava balonu otomobile çarptı. Nevşehir'de birkaç araç sürücüsü manzarayı daha iyi izleyebilmek için sıcak hava balonlarının iniş kalkış yaptığı alana park etmişti. İşte o sırada iniş yapan bir balon rüzgar nedeniyle yere çarpıp tekrar havalandı. İniş ekibi olarak adlandırılan görevliler balonu yerde tutmak için var güçleriyle çabaladı ancak havalanan balon doğruca otomobillerin üzerine doğru gitti. Balon otomobile vurdu, onu da yaklaşık 1 metre havalandırdı. Araç daha sonra yere düştü. Durduramayacaklarını anlayan iniş ekibinin de bıraktığı balon yolcularıyla yeniden gökyüzüne süzüldü. Neyse ki kazada yaralanan olmadı. Sıcak hava balonu rüzgar normale dönünce yere indirildi. Herkes rahat bir nefes aldı.